Çorum Belediyesi yeni hizmet binasında çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Soğuk havaya rağmen çalışmaların ara verilmeden devam ettiği binada yüzde doksanlık kısım tamamlandı.
Soğuk havanın kendini iyice hissettirdiği bu günlerde Çorum Belediyesi'nin yeni hizmet binasındayız. Burada hummalı bir çalışma görüyoruz. Bakalım bu hummalı çalışma nerelere ulaşmış ve ne kadar bir süre var önümüzde. Hep beraber görelim.
Akşemseddin Caddesi üzerinde yapımı devam eden yeni belediye binasında çalışmalar tam gaz ilerliyor. İkmal ihalesi yapıldıktan hemen sonra çalışmalarını hızlandıran yüklenici firma eksik kalan işlerin önemli bir bölümünü tamamladı. Bir yandan dış cephe giydirmeleri yapan yüklenici firma diğer yandan da binanın iç donanımlarının tamamlanması için çalışmalarını sürdürüyor. Bina içinde zemin, duvar ve tavan düzenlemeleri sona ererken mekanik ve elektrik tesisatı işleri devam ediyor. Şantiye Şefi ve Özen-El İnşaat Proje Müdürü Mimar Ali Yırtal olumsuz hava şartlarına rağmen çalışmalara hızla devam ettiklerini bildirdi.
Hava şartlarının olumsuz olmasına rağmen e, çalışmalarımıza e, hızla devam ediyoruz. Yani söz verdiğimiz gibi zamanda teslim edip e, bitirmeyi düşünüyoruz.
Ne durumdayız şu anda? Evet.
Şu anda yüzde doksanını bitirmiş vaziyetteyiz. Boyamız falan bitti, parkelerimiz bitti. Dış cephedeki e, seram şey kaplamaları bekliyoruz. E, granit kaplamaları e, hava kar bastırmadan bitirmeyi düşünüyoruz. Zaten gördüğünüz gibi e, hızlı ivedilikçe çalışıyoruz yani.
Evet, kalabalık bir ekiple karşılaştık.
Kalabalık şu anda yüz yirmi kişi falan var çalışan.
Çorum Belediyesi görünüş, mimari ve teknolojik donanımıyla çok daha modern bir hizmet binasını Çorum'a kazandırarak hizmet kalitesini daha da yukarıya çıkaracak. Aynı zamanda yeni hizmet binası tamamlandıktan sonra belediye işlemleri de tek çatı altında yürütülebilecek.